Söyleyecek bir şeyimiz yok. Şu anda görüyoruz ki devlet de millet de neyin ne olduğunu iyi görmesi lazım. Yani bu işlerin kesinlikle bir yani kaza veyahut da herhangi bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bu köyde bu köyde e, bittim, büyüdüm. İsmim Süleyman Öztürk. Ama bunun biz üç gündür burada bu yangın içinde savaşıyoruz. Yani bir grup planın yapılmış olabileceğini düşünerekten bunu söylüyorum. Yapan varsa da iki gözü kör olsun, sürüne sürpüne kalsın. Cenab-ı Allah'ım ona en büyük musibeti versin. Biz bu musibeti çektik, çekiyoruz da. Ya şu anda evlerimizi hep boşalttık. Yani buna diyebilecek bir şeyim yok.
Abi adam ne diyorsa doğru.
Ha, diyebilecek hiçbir
Evet aynen. Beş rafting bölgesinden şu an ben Antalya'da ofisimi bırakıp geldim. Şu anda inancım olsun bunu yapanlar <clears throat> Rabbim hiçbir canlara cennet yüzü göstermesin. İnsanlığa sığmaz bir hareket bu. Şu anda çok insanlar zehirlendi. Siz de zehirlendiniz. Dikkat edin. Konuşamıyoruz bile şu an koşturmaktan şeyden. İki tane ev kurtarabildik. Yapabildiğimiz bu. Şu anda bayağı bir yandı. Şu anda bayağı bir yandı. Hani şu anda heyecanın aklıma da bir şey gelmiyor.
Ya amcam yalnız kaldık bugün işte, kimse yardım etmedi yani. İyi ki itfaiyeler geldi. Köyümüz yanıyordu. Yandı zaten de her tarafımız yandı. Aa, şükredeceğiz.
Sabotaj ihtimali düşünüyor musunuz?
Yüzde doksan, yüzde doksan. Kimse yakmaz ormanına. Mümkün değil.
Köy boşaltılmış durumda mı?
Boşaltılmış durumda. Tarlalarımız yandı. Buralarda bir şey yok ki. Ben can kaybımız yok ama mal kaybımız çok.
Can kaybı var mı?
Yandık vallahi.
Daha kar yanmaz mı dedi?